Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Şu anda sabah robotladım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar gösteriyorum şu anda. Şöyle tarhana. Allah'ın izniyle Allah sağlıklı, sıhhatli, güzel günlerde yemeği nasip etsin inşallah. Yiyenlere şifa olsun inşallah. Siz de yapın çocuklarınıza. Gayet güzel. Çok harika. Şöyle gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Böyle. Ben robotta çektim. Hiç süzgeçlerle uğraşmadım. Yani 5 dakikada oldu. Bak Allah'ın izniyle Allah bir gün sevdim işte, gösterdim birinci, ikinci partlarda ve üçüncü partta da sabahleyin çektim. Evet arkadaşlar, şu anda içeriye alacağım bunu, oturma odasına. Orada karıştıracağım bir haftadır. İçeride rengi gitmesin diye arkadaşlar. Şu anda fazla bekletmiyorum. Biraz havalandırayım inşallah buralarda. Havalandıktan sonra inşallah içeride kuruyacak. 3-4-5 gün neyse. Poşetleyeceğim. Ve poşetlerken de sizden bunu paylaşacağım. Ve yapın. Çoluk çocuğunuza gayet iyi. Derin dondurucuya atıyorum arkadaşlar poşetleyip. Bir ben bunu Arife Hanım hep tarhana mı yiyorsunuz? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir kısmını dağıtıyorum. Bir kısmına veriyorum eş dosta. Ve bazılarının yani 5-10 poşeti de atıyorum buzdolabına. Tabii ki bunu da bir iki senede, bir sene yapıyorum, bir sene yapmıyorum. Şimdi geçen sene yapmamıştım. 2-3 aydır <laughs> arkadaşlar tarhanam yoktu ama ben dışarıdan alıp tarhanayı yemiyorum ya da sevmiyorum. Kendi tarhanam başkadır. Benim tarhanama uyarsanız inşallah güzel bir tarhana yersiniz. İkinci partlarda ben söyledim neler kattığımı. Evet arkadaşlar, içine sebzeler mebzeler öyle pişireyim katayım yapmayın. Çünkü tadı yok. Her şey çiğden. Yalnız papya biberi haşlayıp onu güzel bir robotlayın inşallah kendi suyuyla. Çok da sulu olmasın. Onu da kullanın. O da çok güzel. İşte bir o pişiyor. Gerisi kalan hepsi taze. Kesinlikle pişirmeyin soğanı muanı. Tadı madı kaçar. Gerek yok arkadaşlar. Güzel bir tarhana yemek istiyorsanız Arife'nin tarhanasına uyacaksınız inşallah. Malzemelerini de yapacaksınız. Ve bana yaptıktan sonra da paylaşabilirsiniz. Güzel oldu mu diye. Kendinize de yapın yani. Öyle dışarıdan almayla kesinlikle dışarıdaki ben tarhanaları sevmiyorum. Herkes el emeği en güzelidir arkadaşlar. Bunlar şifa küpüdür inşallah. Her şey doğal. Gayet güzel. Ama ev pislenmiyor mu? Pisleniyor arkadaşlar. Ama sen bunu 2 senedir, 2 sene falan yiyorsun ve çok lezzetli. Hasta olduğun vakit çok bedeninize, vücudunuza direnç veriyor inşallah. Yapın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Arkadaşlar kanalıma arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Abone olsunlar inşallah. Onlar da benim yaptıklarımı inşallah uygulasınlar.
Arkadaşlar <laughs> yolu üstü de fazla konuşamıyorum, ses edemiyorum. Ve de sabah saat daha ne diyeyim sana ki 12 bile olmadı pazar sabahı. Ben bunları robotladım inşallah. 11'de başladım. Bir saatte robotlandı inşallah. Evet arkadaşlar, bu kadar. Evet arkadaşlar. Kış yiyeceklerimiz inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın.